Arkadaşlar 2006 model Marea aracımızı şimdi Bluetooth cihazımızla bağlanıp kontrollerimizi yapacağız. Evet, 2002 üstü arabalarda Bluetooth soketimiz, giriş yerimiz burada gördüğünüz gibi debriyaj pedalının hemen üst tarafında kapaklıdır. Kapağını açarsınız ve cihazı, Emre cihazımızı buraya düzgünce oturtarak takarsınız. Sonra da kontağı açıp gerekli ayarlamaları yapacağız. Bağlantıyı sağlayacağız. Aracımız 2006 Marea. Böyle gösterelim. Evet, ilk yapmamız gereken cihazı taktıktan sonra telefonun Bluetooth'unu açıyoruz. Bluetooth cihazları aratıyoruz. Gördüğünüz gibi Bluetooth araması yaptırıyoruz. Bazen nadir kullanılabilen cihazlara gelebiliyor. OBD2 ya da direkt OBD2 diye gelebiliyor. Tıklıyoruz. Şifre soruyor. Burada zaten yazıyor. 1 2 3 4 girin diye söylüyor. 1 2 3 4 giriyoruz. Tamam diyoruz. Buradan şimdi kaybolacak. Bu eşleşme sağlanmış olacak. Ben yanlış girdim herhalde. 1 2 3 4. Evet, eşleşiyor. Evet. Şöyle geldiğiniz zaman eşleşmiş cihazlarda OBD2 kaydedildi olarak geliyor gördüğünüz gibi. Şimdi yapmamız gereken Alfa OBD programımızı açıyoruz. Burada şurada bakın 3 dişli simgesi var i harfin yanında. Buna tıkladığınız zaman burada dil var. Dili seçip buradan Türk'ü seçtiğiniz zaman program Türkçe oluyor. Sonra geri geliyorsunuz. Şimdi Fiat'ı seçtik. Önce Bluetooth simgesine tıklıyoruz. Bluetooth'u eşleştirmiştik. Şimdi buradan da OBD2'yi seçip programdan eşleştiriyoruz. Bakın şurada e-bağlı yazacak. Bu arada kontağımız açık olacak, unutmayın. Evet, e-bağlanıldı. Şimdi program cihaza bağlandı. Hemen seçiyoruz Marea. Marea. Seçemedik herhalde. Evet, Marea motora bağlanacağız. Kontrol ünitesi 2002 üstünde 4AF 4EF Outside CEE yazan 2002 ve üstünde, yani 2003, 2004, 2005, 2008'e kadar 4AF 4EF sonu Outside CEE yazanı seçiyoruz. Kontağımız açık ve direkt burada 5 haneli kod diyor. Bunu görmeyin artık. Sadece bağlana tıklıyoruz. Burada kocaman bağlan var. Buna tıklıyoruz ve arabamız şu anda gördüğünüz gibi e-bağlı diyor. E-bağlı dediği için motora bağlanmış durumdayız. İlk yapmamız gereken bir arıza kodlarını okuyalım. Bakalım ne vermiş. Muhtemelen P0170 çıkacak.
Evet, gördüğünüz gibi P0170 zaten gelmiş. Bu tüpten dolayı veriyor arkadaşlar. Bunu versin istemiyorsanız AFR ve yol ayarı yaptıracaksınız, vermeyecek. Gördüğünüz gibi oksijen sensörü tüpten dolayı veriyor. Diğer arızaya bakalım. Evet, oksijen sensörü gene arızası vermiş. Şimdi burada bunları görmek demek bunlar arızalı demek değil. Bunları sileceğiz. Birkaç gün sonra tekrar bağlanacağız. Tekrar bu kodları vermiş mi vermemiş mi buna bakacağız. Bu şekilde ekran resmi alacağız ya da resim çekeceğiz. Birkaç gün sonra bakacağız gene bu kodları vermiş mi. P0170 önemli değil. Ama P0130 oksijen sensörü arızalı demek. Bunu takip edeceğiz. Şimdi arızalı temizleyelim. Evet diyoruz. Tekrar arızaları okuyoruz. Hiçbir arıza bulunamadı. Evet, şu an arızaları okuduk. Şimdi beyin resetleme işlemi yapacağız. Beynimiz şurada. Bunu da nereden yapıyoruz? Araba kaputu simgesi. Araba kaputu simgesinden başlanacak prosedürü seçin diyor. Buna tıklıyoruz. Burada bakın altta oto bilgi parametrelerinin sıfırlama var. Tıklıyorum. Bakın burada yazıyor zaten. Otomatik bilgi yenileme parametrelerinin sıfırlanırsa kontrol ünitesindeki fabrika ayarlar değerler esas alınır. Yani ECU'yu resetlerim diyor. Buna başlat diyoruz. Doğru şekilde tamamlanmış diyor. Buna birkaç defa başlat diyebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü telefondan bazen tam aktif olmayabiliyor. O yüzden birkaç defa yapın. Sonra kontağı kapat abi. Kontağı kapatıyorsunuz. Bir dakika bekliyorsunuz. Bir dakika sonra arabayı direkt çalışacağız. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Kalsın. Evet, şimdi arabamızı çalıştırıyoruz. Tabii çalışma mantığım benzinde olacak. Bu arabalar benzinli arkadaşlar. Değerlere benzinde bakılır. Tüpte bakılmaz. Bunu her defasında söylüyoruz. Değerlere 90 derecenin üstünde ve benzinde bakacağız. Evet, şimdi tekrar bağlantımızı kuralım. Bağlan diyoruz tekrar. Şimdi canlı değerlere bakacağız. Arabanın değerleri nedir ne değildir. Evet, bakın şu an zaten motor çalışmakta diyor program. Canlı değerlere de şu grafik işaretinden bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şurada. Buradan taranacak öğeleri seçin diyor. Taranacak öğeleri seçin. Motor hızı, emiş basıncı bizim için önemli olan, su sıcaklığı, gaz kelebeği açısı. Sonra buradan basta, sonda, lambdalar. Bunlara bakabiliriz. Bobin 1, bobin 2'ye bakabiliriz. Silindir voltajlarına bakıp buradan play tuşu var bakın. Buna bastığımız zaman değerler gelmeye başlıyor. Evet, arabanın şu an değerleri bu şekilde. Şöyle elimizle gösterelim, daha iyi olur. Evet, emiş basıncımız 354, 328. Yani tabi bu arabada bir sıkıntı var.
Yani bir şey oluyor motorda, bir tıkırtı geliyor. Emiş basıncı acayip yükseliyor. 420'lere falan çıkıyor. Evet, gaz kelebeği açısı 0.8. Bu biraz yüksek. Bunun 0.1-0.2 olması lazım. Evet. Oksijen sensörlerimizin ikisinde de sıkıntı var. Bakın değerler 0 veriyor, 14 veriyor, 19 veriyor. 0.75'te sabit kalmış. Entegratör. Bu arızalı demek. Zaten direkt. Vuruntu sensörleri değerlerimiz iyi ama oksijen sensörü değerlerimiz kötü. Bakın. Şurada gerilim kısmında 0 ile 900 arası oynaması lazım. Yalnız bu 14, 9, 20 ufak rakamlarda oynuyor. İkinci oksijen sensörü de aynı değerleri veriyor. Ve entegratör 0.75'te sabit kalmış. Evet, arabanın şu an sıcaklığını bakalım. Su sıcaklığını da ekleyelim. Tekrar play'e basalım. Evet, 93 derecedeyiz ve değerler bu şekilde olmaması gerekiyor. 0.75'te sabit kalmaması gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biz akü kutup başını bir sökeceğiz. Bir 10 dakika bekleyeceğiz. Tekrar bir resetleme yapacağız. Bakalım değerler değişecek mi? Evet, şu aşamada değerlere bakarak oksijen sensörümüz arızalı. Araba 94 derecede de fan açtı. Bu da normal değil. Ve çok kısa sürede kapattı. Evet. Arabamız 2006, 2002 ve 2008 arası bütün Marea'lar aynı arkadaşlar. Birebir aynı. Şuradan bu değerlerin bazılarını kapatalım. Şunlara gerek yok şu an.
Evet, emiş 343, 345. Ama arada birden 400'leri görüyor. Şu an için iyi ama oksijen sensörü değerlerimiz çok kötü. 0.75'te sabit. Gerilim değerlerimiz çok düşük. Bu araba yani devamlı fakir karışımda. Bir arıza kodu atmış mı bakalım. Şu an atmamış. Ve 95 derecede far açıyor. 94-95. Evet. Bir aküyü sökelim, bir bekleyelim. Sonra tekrar videoya devam ederiz. Tüp başımızı söktük, bir 10-15 dakika bekledik. Şimdi tekrar bağlantı sağlayacağız. OBD2'yi seçiyoruz. Burada e-bağlı yazacak biliyorsunuz. Evet, e-bağlı. Marea, motor, kontrol ünitesi 4AF, 4EF, Outside CE yazan, yani şu. Seçtik ve direkt bağlana tıklıyoruz. Evet, şu an bağlandı. Gördüğünüz gibi motor çalışmakta diyor. Şimdi canlı değerlerimize bakalım. Oksijen sensörü değerlerimiz nasıl olmuş? Bir farkı var mı yok mu? Evet, maalesef hiçbir faydası yok. Oksijen sensörlerimiz arızalı. Ya da tesisatta sıkıntı var. O da olabilir. Şu an gördüğünüz gibi 0.750'de yo, düzeldi sanki. Hayır, düzelmiyor. Evet. Arabamızın sıcaklığına bakalım. 87. Evet, oksijen sensörü değerlerimiz elimizde kaldı ya. Abi değerlerin kötü. Değerler düzelmiyor. Maalesef oksijen sensörü ya da tesisat. İkisi birden arızalı olacağını zannetmiyorum. Muhtemelen tesisata girilecek. Yakıtı nasıl?
Yakıt benzin iyi, güzel durumda.
Gazda fazladır ama. Biraz fazla yakar.
Gaz yakıt iyi.
Buna bir de şey yapalım biz. Oksijen sensörünü sen bir ara git sanayiye. İkisini de sök, balta spreyi temizle. Çünkü arada değer vermeye çalışıyor ama yemiyor. Çok kirlendiği için de olabilir. Şimdi diğer değerlerimiz normal gözüküyor. MAP sensörümüz.
Evet. MAP sensöründe tesisatında sıkıntı var. Bak iki oynadık. Muhtemelen burada bu kablolarında bir sıkıntı var bunun.
Onu değiştirdiler aslında ama önceden.
Ya kavramış ya bir şey olmuş. Bu o şeyi ondan yapıyor. Emişi 4'te çıkarıyor ya. Muhtemelen ondan yapıyor.
O da olabilir.
Çalışır bakalım abi de. Hakarım. Oluyor. Evet, MAP sensörüne de bakılacak. Onda da sıkıntı var. Aracımız gördüğünüz gibi 2006 Marea. Değerlere baktık, arızaları okuduk. Evet, cihazımız bu şekilde.